Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber seni nasıl bir gelecek bekliyor testini yapacağız. İlk olarak öncelikle hangi cinsiyete karşı ilgi duyuyorsun? Dikkat edin, cinsiyetiniz ne diye sormuyoruz. Ne fark eder ki?
Devam.
Bastım. Evli misin? Hayır. Hangi yaş aralığındasın? 20 ve 6. Evet.
Ama like
Söyle bakalım, şu an hayatından memnun musun? Bundan iyisi Şam'da kayısı, iç güvensi
Hile, hile, kesin hile. Biliyorum.
daha iyi olabilir. Senin için hayatta en önemli şey nedir? Dostluk, adalet, barış, sağlık, aşk, para. Para değil kesinlikle. Aşk olabilir, sağlık olabilir, barış olabilir, adalet olabilir, dostluk olabilir.
Hayır, farklı olacak.
Üf arkadaşlar.
Daha iyi PlayStation 3 mü? Bu ne?
Aşk olmasan da olur. Sağlık, barış, adalet, dostluk. Dostluk diyeceğim.
Ne çok şey var ya.
Şimdi de bir içecek seçelim. Gazoz, bira, boza, rakı, viski, <laughs> ayran, gazoz, su. Su burada sevdiğim diğer de olabilir de. Peki okuldayken hangi Hababam sınıfı karakterine daha çok benzerdin? Arkadaşlar ben erkek olmadığım için diğer. Söyle bakalım, hayatta en çok neyle gurur duyuyorsun? Ailem, işim, okul başarılarım, dostlarım ve çevrem. Politik duruşumla diğer.
A, B,
Okul başarım.
C.
Hayalindeki iş ne desek? Çikolata tadımcılığı, şarap tadımcılığı, futbol yorumcusu, porno film oyunculuğu, köşe yazarı, TV yarışması, pop şarkıcı, dizi oyuncusu. Ya pop şarkıcısı, dizi oyuncusu.
Oha lan, 2 saattir yüklenmiş. Ben yüklemiyordum.
<laughs> Arkadaşlar, pop şarkıcısı da olabilir, dizi oyuncusu da olabilir.
Abi ben niye gidemiyorum?
Ben dizi oyuncusu diyeceğim arkadaşlar. Şimdi de aşağıda verilen şarkıcılardan hangisini diğerlerinden daha çok dinlediğini söyle bize.
Bak izle.
Barış Manço'yu dinliyorum. Kim olduğunu bilmiyorum.
Kapı açılmıyor.
Arkadaşlar.
Ha, kapı niye kilitli?
7 torun sahibi pamuk bir nine olacaksın. Güzel bir hayat seni bekliyor. 26 yaşında evleneceksin. Kısa
Mario'nun yeri değil.
sonra boşanacak. 35 yaşına kadar evleneceksin. Çok güzel çocuklar yetiştirecek ve 7 torun sahibi olacaksın. Para yönünden de derdin olmayacak. Sağlık, sıhhat de yerine her şey güzel olacak. Arkadaşlar Pamuk Nine. <laughs> Arkadaşlar bir de
Mario'ya gidiyor.
iğrençlik testi yapacağız. Şimdi onu da açıp geliyorum. Arkadaşlar açtım. Bu ne? O hissi hatırladın değil mi? Bu ne? Bir bakmam lazım. Of! Arkadaşlar çok kötü oluyor. Ay. Testi bitirsem mi? Bitirmesem mi? Devam edeceğim. En başta buysa. Aa. Of, arkadaşlar çok kötü. Şöyle bir görüntüyle karşı karşıya kalsam mesela gerçek hayatta. Üf, çok kötü oldum. Devam edeceğim. Peki böceklerle aran nasıl? Bir bakalım. Şöyle sesini açayım. Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Nasıl elledin sen onu? Testi bitirmek istiyorum. Ama devam edeceğim. Aa, bu efekt mi ne? Arkadaşlar ben şöyle hissediyorum. Şu an odamın kenarında o böceğin aynısı var gibi hissediyorum. Şu an köşelere bakıyorum. Siz beni göremiyorsunuz ama devam edeceğim. Ne?
Ha bak beni takip et.
İğrenç.
Kanka beni takip et.
Ya da şöyle bir canlı.
Anladım. Bak.
Bir bakalım. İnşallah açılır.
Kapı 2 olmasa daha iyi olacak herhalde. Kapı 2.
Ping'den gidemiyorum baksana. Oh!
Arkadaşlar bu ne? Çok merak ettim de. Ya da şöyle bir cam. Arkadaşlar ben bir durdurup geleceğim. Arkadaşlar açılmıyor.
Daldım.
Bu damla iğrenç ama bu video mu ne bilmiyorum. O yüzden devam edeceğim.
Bak, hayır.
Sivilceler. Of çok kötü.
Yanlışlıkla adam öldü.
Of, çok kötü arkadaşlar. Of. Devam. Bu ne?
Ya kanka kaldım burada, yardım.
Ay, iğrenç.
Aha.
Çok pis. Ay, iğrenç.
Kanka bak neredeyim?
Devam ediyorum. Tripobi hakkında bilgin var mı? Gözenekli ve delikler. Aa,
Ben Bunny ile çıkıyorum.
midem bulanıyor. O şey. Aa, gözenekler. Devam et. Ay.
Gel Mario dondurmacı. Gel, gittin mi sen?
Neyse. Devam edeyim. Ah, ay. Çok kötü. Ay, ama iyi idare et. Son az kaldı. Of. Tamam.
Mario'ya yetişemedim.
Ay, tırnağı mı?
Kanka bak, yere düştüğündeki yere gittim ben.
Of. Çok kötü.
Şimdi Mario'ya gitme yolunu buldum ben.
Ay. Of. Ben buna bakamayacağım. Devam edeceğim. Testi bitirdin. Çabuk birini seç. Hangisini görmek istersin? Kediler. Oh.
Bilmiyorum.
Ay bayılıyordum.
Ben.
Arkadaşlar köpekler deyince bakalım ne olacak. Olsun, kediler de kalsın. Ya da köpeklere de bakacağım.
Kanka sizin base'in üstündeyiz. Ne yapayım?
Olmuyor. Olmuyor.
Ya bu ne?
Gerçekten inanılmaz. Böyle bir testin sonunu görmüş olman inanılmaz.
Senin kadar
Bizim hazırlarken bu kadar zorlandığımız bir testte seni de zorlanmadığımızı umuyoruz. Aman bunlar ne ki diyorsan yorumunu bizimle paylaş. Biz de bir dahaki testimizde seni daha çok zorlamak için elimizden geleni yapalım. Şimdi birazcık şu kedilerin güzelliğine bakarak ödülünün tadını çıkar. Oy çok tatlı.
Ben zaten Mario'ya gitmiştim.
Köpeğe bakmak istiyorum. Köpeğe.
Silah alabiliyorsun Mario'dan.
Arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.